Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox Brookhaven'da deneyeceğim şey bazı evlerdeki gizemler arkadaşlar. VIP sunucumun şeyi bitmiş arkadaşlar. 100 Robux yatırmadığım için, aylık 100 Robux'un birini yatırmadığım için arkadaşlar, maalesef ki VIP sunucum bitmiş arkadaşlar. Bir önceki Assassin bölüm 1 videomuzda da zaten görmüşsünüzdür. O zaman arkadaşlar ilk evimizi göstereyim. Premiumlu ve bir premiumsuz ev olarak göstereceğim. İlk premiumsuzu göstereyim arkadaşlar. Ama hangi evde? Ah işte aynen arkadaşlar. İlk premiumsuz evi göstereyim arkadaşlar. Şöyle hadi. Evimiz yükleniyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu evde çoğu kişinin bilmediği bir gizem gibi bir şey var. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi sadece perdeleri açıp kapatabiliyoruz değil mi? Değil mi arkadaşlar? Böyle açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Çoğu kişinin bilmediği bir gizem. Gördüğünüz gibi. Bir saniye. Arkadaşlar şu altı bir saniye. Yok, bu pencerede olmuyor. Bakın arkadaşlar, şu alt kısma bastığınızda pencere yukarıya doğru açılıyor. Bir saniye. Bakın alt kısma basıyorum. Pencere yukarıya doğru açılıyor. Alt kısma basıyorum. Pencere yukarıya doğru açılıyor arkadaşlar. Alt kısma basıyorum. Pencere bir saniye. <laughs> Yukarıya doğru açılıyor arkadaşlar. Şuradan da açalım. Alt kısma basamadım. İşte arkadaşlar böyle buradan pencereden de çıkıp girebiliyorsunuz. Şöyle alt kısma basıyorum ve açıyorum. Bir saniye, açamıyorum. İşte açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu evin, yani bu premiumsuz olan evin çoğu kişinin bilmediği ilk gizemi buydu. Yani bu videonun ilk gizemi buydu. O zaman arkadaşlar ikinci gizemimize geçelim. Ancak o bu evde değil. Şimdi hemen o yüzden evi yenileyeceğim ben. Evet arkadaşlar, bir diğer evimizde bu premiumlardaki rezidans gibi olan ev. Şimdi buradan da giriyoruz ve gördüğünüz gibi biraz önceki evin penceresiyle aynı gibi duruyor. Şöyle bakın, öncelikle şuraya gidelim. Garajdaki penceremize. Baktığınızda arkadaşlar biraz önceki premiumsuz girdiğimiz olan eve pencereleriyle aynı. Görüyorsunuz. Buralarda böyle bu şekilde açabiliyoruz arkadaşlar. Bu evin de tüm pencereleri böyle arkadaşlar. İşte açılabiliyor. Bir saniye. Hemen zaten hemen kasayı patlatmaya uçuyor.
At gitsin. Bakayım bir de şimdi. Kapıyı çalıp çalıp duruyorlar. Bir saniye arkadaşlar, hemen aşağı inelim. Allah. Hemen şöyle şuna. Geçelim bari. Yine ne diyorlar? Buyurun. Buyurun. Abi git. Manyak mıdır nedir? Hemen zaten premium'u buldunuz mu? Koşarsınız. Ne yazmış? Evin çok güzel. Tabi arkadaşlar chat ne oluyor, chat hemen küfür ediyorlar. Manyadı chat. Bu ne şimdi yani? Yani şimdi bu ne? Evet arkadaşlar, bugün yani sadece iki güncelleme, yani sadece iki şey gösterebildim. Üzgünüm. Bu kadar gerekiyordu. O zaman arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kırmızı TV'de kalın.